Oğlum kolunda T M T yazıyor lan.
Evet abi.
<laughs> Kral.
<chuckles>
Nerede yaptın lan ayarı? Bana gerek yok. Beni herkes tanıyor ya. Ya üstünü görebiliyor. Ee, güzelmiş.
Yok şu an sadece sende operatör yazıyor.
<laughs>
<chuckles> Abi bunlar şeylerin ya senin işte. Ekipman dolabın bu. Benimki bak bu. Cem.
Ya isim niye şey yapmıyor? Ha, no name demiş. Dur düzelteyim şunu.
O, o- oradan ayarlayabilirsin abi. Taşımak istediğin şarjör sayısı, el bombaları.
Hmm. Güzel yapmışlar bu ekranı da. Oyuncu modelleri çok kötü lan bu oyunun. Niye böyle lan?
Evet, evet.
Oyunda yere baktığımda ayaklarımı gördüğüm oyunları seviyorum ya.
Çok güzel diye.
Hoşuma gidiyor.
Değil mi abi? Neden yapmıyorlar ki?
Evet mükemmel bak şu görüntü var ya, mükemmel bu arada. Ne lan bu?
Ee,
Ben savaşa girecek gibi
Ben oğlum
Master'a bak.
hazırım abi.
oğlum ben Tarkov geldim lan.
<chuckles>
Tarkov'a gider gibi geldi. <laughs> Siz hepiniz SWAT olmuşsunuz.
Ay,
İyi tamam, ben böyle kalayım. Ben kıdemliyim ama.
evet abi.
Ben kıdemliyim.
İnsi
Sivil geziyorum.
Adam Reşala gibi geldi.
<laughs> Grafikleri güzelmiş oyun ama.
arada bir F P S düşüyor. Sizde düşüyor mu?
Evet arada oluyor.
Bura, burada yapıyorum ya.
No, geçen oynadığımızda düşmüyordu bizim.
Dur bir üstüm başım ekipmanı ayarlayayım. Met nerede benimki?
Silahını ayarla.
Nerede isim yazıyor mu?
Bir şey diyeyim mi? Ee,
Heh, buraymış.
Abi herkese kullanabiliyor.
Messi. Messi'nin yeri bak. Üstüne e, site mate her şeyi değiştirebiliyor.
abi şu A B C şeyi var ya, onları alma abi.
Tabii tabii.
Onları önce farklı takıma geçiyorsun.
Bayağı detaylı lan. Kaç tane scope var? O K P yeri bile var.
Abi yakın orta bir loadout yap.
Aha Razer var.
Ee, Razer ara. Bende de Voodoo var ya. Onu seviyorum.
Ha Voodoo takayım ben de.
Voodoo'nun üstüne de bir mikro koyabilirsin abi.
Mikro R M R koyayım.
Heh, low rail dedikleri.
Şarjörleri falan nereden koyuyor dediniz? Ben de Voodoo taktım. Ya oğlum sıkıp durma yeter. Dur. Bir sıkma be. İki dakika sıkma lan. Dur bir elimize alalım şeyi.
Abi önce bir. Şu an göğsünde taşıyorsun. Aynen çapraz tuş.
Ee, ha, picture in picture var. Uf, R M R çok Tarkov'da olsa böyle R M R var ya, ana bacı koyardık ha.
Evet. Dürbün arası geçişlerin var abi var.
Yaklaştırma yok değil mi?
Alt tuşuna basıp tekerleği öne yuvarla. Geri.
Ben de mouse tekeğinden yapıyordum.
Bir de şöyle bir olay var. Şimdi ayakta bakarken altına bas, alt tuşa basılı tut abi.
Ha öyle yaklaştırayım.
Ha bak yapıyor şu an aynen.
Ha.
Bizde de görünüyor. Ya da şöyle bakıyorsun ya abi. F şu an şöyle tutuyor.
Ha. Ha.
Mouse tekerleğini yukarı yaparsan çapraz tuş yapıyor öne doğru. Bu şekilde hızlı <chuckles> tekerleği tekerleği bir tur yukarı abi.
Oğlum içime girme bir dur. Ha. Nasıl bir daha de bakayım. Ha, tamam. Yukarı tutuş böyle tamam. Oğlum çok detaylıymış lan.
Bir tık yaptığın bir tık yaptığında atışa hazır olur.
Anladım.
Yani panik atışı etkilemek için yapmış adamlar bunu güzel.
Aynen öyle. Şimdi aa, sende de dürbün var abi, onu bil de. Şimdi ayakta scope'a bakmakla eğilerek bakmak farklı.
Ha. Öyle mi?
Deneyince göreceksin şimdi. Hı hı.
Eğilme neydi? C mi? Evet.
Aynen. Gördün mü? Bir tık daha yaklaş.
Ha, yaklaştırıyor. Hmm.
Abi yediden de gaza otuz geçti.
Kapatma nasıl? Ha, bir daha üstüne geliyorsun, kapanıyor. Güzelmiş la bu.
Şimdi başka var mı temel bir şey? Anlatmadığımız yok herhalde. Abi C T R L koşu.
Tamam.
Depar. Shift taktik koşu. Başka temel. Ha. E, bir iki üçte işte ekipmanlarım var abi.
üç tane var. Smoke grenade dört. Breaching charge, detonator, tablet. Tablet neymiş?
Tablet haritan abi ya.
Aa.
Görevlerini falan söylüyor sana.
Anladım.
Mevzu. Burası plan odası.
Plan yapmayın plan. Kuru bir güzel. Sar abime güzel bir şey. Dur burada böyle silahları şey yapmayın yalnız.
Bir laptop var. Ha tabii aynen.
Heh.
Mantıklı.
S- sakin tutun.
Evet.
Kaza almasın, şeytan doldurur.
Görevimiz Intel. Belirli bir laptopumuz var. O laptopu ele geçireceğiz. Önce hackliyoruz laptopu. Sonrasında laptopu yanımıza alıp extraction noktasından çıkış yapmamız gerekiyor. Yalnız laptopu hacklediğimizden itibaren laptop alarm veriyor. Normaldeki düşmandan daha fazla bir düşman üzerimize doğru gelmeye devam ediyor. O yüzden laptopu aldığımızda oyun biraz daha bir hardcore oluyor. O aklınızda olsun. Ha.
Gel Efe gel.
Şş.
Nereye gidiyorsun? İşemeye mi? Kakanın şişini yaptın mı?
Nasıl asker?
Hı hı.
<laughs>
Sen o silahla yersin de neyse hadi.
Ne ne almış?
<laughs> S S G almış.
Aha direkt yüklendi lan. Ne? Ne burada ihtiyaç yok.
Haritamız mı?
Flash var, bende flash da yok ki ya. Cem sen manga lideri ol, önden git bari. Madem tecrübeli bir abisin.
Hmm.
Ee, önümüzde düşman var. T'nin solunda.
Gördüm.
Tek, tekse tek başına al.
Vurun. Tek abi. Neydi? Nefes tutma neydi?
C T R L abi.
C T R.
Ha, sen susturucu takmadın değil mi abi?
Yok. He, a, do- do- doğru lan,
Bende var susturucu.
Biz, bizde var susturucu.
takmadık. Ben yanlış, ben bir karakola gidip geleyim bekle. <laughs>
Yok. Mert abi de Night Vision yok.
Gü- gü- gündüz görelim. Ben yeti, ben direkt Gabar'dan geldiğim için <laughs> yeterli. <laughs> Direkt ekipmanım eksik ya. Kapı ağzına durulmaz. Benim yanımdan da geçme.
Abi kapıdan son çıkan adam metroyu kollasın.
Altla sağa sola bakma var mı? Yok.
Yo, serbest bakış tap abi.
Tab mı?
Hı hı.
Çok garip lan.
Son adam geliyor değil mi?
Geliyoruz.
Adam var.
Oğlum sende susturucu vardı, hiç susturucu sesi yok gibi Cem.
Şimdi adam var.
Aha.
Vur.
Gel.
Adam var tam da.
Daha çıkmadı.
Vur.
Ha, öldü.
Devamı var. Mert abi öne bakıyor. Sen arkaya bakarak çık. Arkasına bakarak çık. Heh. Aynen.
Aynen birbirimizin içine girelim.
Bekle.
Abi arkayı unutmayın aynen. Gelirler ya.
Neredeydin lan? Neredeydin?
Arkayı ben tutuyorum.
Abi çıkışta sağ önden yedim.
Tamam.
Kuzeydoğu.
Kim öldü? Kim öldü?
Kuzeydoğu. Ben
Tamam. Sağa bakıyorum da al düşman göremedim ben.
Abi solda arabalar var ya.
A- atış ettim de.
Ha.
Bu arabaları cover alacağız. Herkes bir araba alacak. Çevresini temizlememiz lazım abi.
Tamam ben soldaki sola çıkıp mavi arabaya ko- koşuyorum. Cover alıyorum abi.
Aynen.
Neydi lan? Yatma neydi? <laughs> Öldüm. Yatma neydi?
<laughs> Yatma yok.
Yatmaya kay.
C var abi.
Yok C işte ha C. Oğlum sen en zor çıkışı seçmişsin bu arada. Öyle bir çıkış olur mu lan? Aşağıdan yukarı çıkıyorsun. üç yüz altmış derece düşman var. Ben şeyi göremiyorum bu arada.
Buradan abi.
Pusula nerede? Ben pusula yok bende.
Abi saatinde.
Saat, saatte abi.
Pusula saat abi.
Nasıl bakıyorum saate?
Scope açınca geliyor.
Ha.
Southwest'te de var. Şu an sesi duydu.
Birinde.
Abi atış serbest ya.
Kaçıyor.
Önümüzü açın.
Tamam.
Southwest'e dikkat.
Ee, sniper olayı var Mert abi. Sniper scav gibi. Evet evet. Götüm götüm ilerleyin abi. Güzel.
Üçüncüde vuruyorsun lan.
Tık istiyorum abi.
Abi
Tık. Sağımızdaki cadde sıkıntı bu arada. Oraya dikkat edin.
önümüzdeki cadde bende.
Var ama göstermiyor abi.
Bu oyun biraz fazla mı sessiz ya? Çok sessiz lan oyun. Ben şu nefes işini çözemedim ya.
Ha, şey. Sokaktan gördüler bak.
C T Y.
Öldü.
Lazerimde.
Bulut drop var mı oyunda?
Biraz var abi.
Tamam.
Abi West'te. Dikkatli ol.
Vurdum onu ben. Orası doludur ama bu arada dikkat edin. Mert abi nerede? Aynen. Abi böyle bu şekilde ilerleyeceğiz.
Tamam.
Sokağı tamamladıktan sonra sola döneceğiz. Oğlum bu arada ben buraya bu kadar sakin hiç oynamadım lan.
Oğlum hiç ses yok oyunda. Atmosfer sesi yok lan.
Metro inişi solunuzda.
Tamam. Ki direkt iniyor muyuz?
Buradan
İneceğiz abi.
Tamam inelim.
Yaşatayım mı aşağı?
Aha.
Ama,
sağ taraf temiz.
Fo, fo, fall damage vermiş lan.
aman abi. Şarjördeki mermiyi gösteriyor. Geliyoruz abi.
Anam. Bekle.
Abi. Ben iniyorum.
En önde ben varım. Beni vurma lan.
Evet, vurmadım abi.
Ee, inince sağdan mı devam ediyor soldan mı?
Haritaya bakacağız onun için.
Tamam coverlıyorum burayı. Gelin abi. Sen gel. Tamam gelene vurun. Hani siz- <laughs> etrafında beş tane düşman var ama.
M T ile kol bandım çıkıyor mu abi?
Telefon titreşim sesi var ya. O şekilde anlıyoruz.
Nokia sesi.
Aynen bir Nokia sesi geliyor. Aynen sola dikkat abi.
Solda bir reload sesi geldi.
Benim o.
Şarjör kontrolüdür. Şuradan bir bakalım.
Buranın üstünde bahçe var galiba.
Ben bileyim Osman Bey'de ineceğim.
Yetersiz bakiye.
Intel'in ilk şüphesi tam bu üstümüzde gösteriyor da o yüzden diyorum bir kat daha mı var yoksa, ama aşağı okutuyor lan, bir kat alt daha mı var acaba?
Bu breaking charge'ları belli bir yere mi koyabiliyoruz yoksa?
Aynen. Burada olmayı bırak, o alana giremiyoruz bile ya şu an.
Aa, telefon çaldı.
Burada bilgisayar.
Nerede çaldı?
Telefon çağırdı.
Ha, o zaman bak bu alanda yakın bir
Ne güzel öldü lan herif.
Aynen bulduk.
Herif çok komik düştü he.
Bekliyorum.
Tamam, hackliyoruz. Buradan çıkış planımız ne?
Ekliyor musunuz? Extraction'a doğru çıkış yapacağız. Haritadan bakalım Extraction nerede?
Ne aldın lan adamdan?
Tamam.
Mermi abi.
Ya da buradan Extraction'a yakın bir yerden çıkış yapabiliyor muyuz?
Manga lideri karar versin.
Aldınız mı laptopu?
Ben bir şey almadım.
Aldım.
Aldık.
Ben ökkeş gibi adam vuruyorum sadece.
Bakalım.
Kadınlar tuvaletine bir şey atayım mı? Breaking charge.
Single fire, auto fire ayarlayabiliyor muyuz?
X abi.
Evet, X.
Düşman mı önümüzde?
Düşman, evet.
Aa niye oğlum beni niye vurdunuz? Mal mısınız lan? Beni vurdunuz.
Aa, <laughs> kim vurdu
Beni vurdunuz
Abi ben bunu
lan Mert abi?
oğlum.
şimdi sana. <laughs>
Beni vurdunuz lan. Ulan sizin yapacağın işi s**eyim. Siz de taktiksel oyun oynayanız. Ondan sonra
Beyler aşağı.
Ben buldum.
diyorsunuz ki Mert Türk bizi zorbalıyor. Ondan sonra askerler bize saldırıyor.
<laughs>
Kim vurdu lan beni?
Hayır. Ben ben.
Neyse silahını alayım Mert abi.
Tebrikler. Tebrikler.
Aşağı.
Cem, Cem sen bu sen vursaydın var ya kalp krizi geçirdim bu arada.
Abi çok scale gibi duyuyorsun ya. Baksana. <laughs>
Ya ben haritadan baktım, seni gördüm bizden ayrıldığını. Ona göre takılıyordum.
Tamam, zayiat yaptınız beni. Teşekkür ediyorum.
A- Abi şimdi ne oldu biliyor musun? Sen de dönüp bize doğru koşunca dedim bu <laughs> düşman herhalde.
Oğlum adam var dediniz, ben de hemen geldim yanınıza. Bir baktım bizimkiler bizim alnımıza at koyayım.